Buyruğun tut Rahman'ın. Tevhide gel, tevhide. Tazelensin imanın. Tevhide gel, tevhide. Sen seni ne sanırsın? Faniye aldanırsın. Hoş bir gün uyanırsın. Tevhide gel, tevhide. Hocam, tevhid Allahu Teala'yı bir bilme ve hiçbir şeyi ona eş, benzer, ortak tutmamaktır. O yüzden Allahu Teala Celle Celaluhu'nun ismi özeldir. Hiçbir isim, hiçbir isim yazın hocam. Mesela İbrahim. İ'yi kaldırın, okunmaz. B'yi kaldırın, okunmaz. Rahim olur. Mana değişir. Ama Allah kelimesinde, bakın Allah kelimesinde elifi kaldırın, lillah olur. Lamı kaldırın, lehu olur. Öbür lamı kaldırın, hu olur. Hepsi Allah'ı söyler. Dünyada hiçbir isim böyle olamaz. Allahu Teala'nın özel ismidir. Allah yazın, Allah. Elifi kaldırın, lillah. Lamı kaldırın, lehu. He, öbür lamı kaldırın, hu. Allah. Tevhid, insan oğlunu iki cihanda saadete erdiren yegane nimettir. Tevhid, Allahu Teala'yı bir bilme ilmi olmakla Allahu Teala'nın dilediği gibi yaşamı sürdürme gayretinin de yoludur. Namaz kılmayan bir insan tevhide inanır ama tevhid üzere yaşamış olmaz. Faiz alan bir insan inanır ama tevhid üzere yaşamış olmaz. Tesettür erbabı olmayan biri inanır ama tevhid üzere yaşamış, yaşamış olmaz.
beş bin lira eden bir kiraya sekiz bin, on bin isteyen bir insan iman etmiş olur ama tevhid üzere yaşamış olmuş olmaz. Tevhidin içerisinde var olan bütün emirler ve yasaklar tevhidi ilgilendirir ve bu emir ve yasaklarla şereflenen müminler ancak tevhid ehli olurlar. Tevhid iki bölümdür. Bir söylenir, iki yaşanır. Söylenen iman, yaşanan İslam'dır. Söylenen iman, yaşanan İslam'dır. Birisi tevhid ilmi, tevhid bilgisi, tevhidle alakalı ben tevhid ehliyim diyorsa ve bu tevhid ehli olarak yaşamıyorsa sıkıntılı demektir. Allah muhafaza buyursun. Amin. Biz neresindeyiz işin? Ona bakacağız hocam. Biz işin neresindeyiz? Ona bakacağız. Ne demek bu? Tevhidin ne kadarına tutunmuşuz? Tevhidin ne kadarına tutunmuşuz? Yani bizi ilgilendiren bayram namazları mı? Bizi ilgilendiren bayram ve cumalar mı? Bizi ilgilendiren beş vakit namaz mı? Bizi ilgilendiren beş vakit namaz ve camide kılınan mı? Bizi ilgilendiren beş vakit namaz, Ramazan orucu, hac, kurban, zekat, fitra, bizi ilgilendiren haramlardan kaçmak mı? Ve biz bütün sahibi olduğumuz ameller ya da terk halinde olduğumuz ameller ya da irtikap ettiğimiz günahlar, işlediğimiz suçlar kadar tevhid ehliyiz hocam. İşlediğimiz suçlar kadar tevhid ehliyiz. Evet. Şimdi bir menkıbe ne kadar güzel. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aliye sufileriyle hac yolculuğuna çıkmış. Hac yolculuğuna çıkan, sefere gidenler mutlaka ne? Kervancı başı tutuyorlar. Kervanı yönlendirecek, güzergahı iyi bilen birisi. Para veriyorlar. Kılavuz kaptan gibi yani. Para veriyorlar ve onunla emin bir yolculuk yapıyorlar.
Kılavuz kaptan önlerine düşüyor. Kılavuz kaptan önlerine düşüyor. Hac yolculuğunun güvenle geçmesi için tuttukları bu adamla yola çıkıyorlar. Bir yere geliyorlar. Suları zayıfladı, azaldı, bitme noktasında. Kılavuz diyor ki benim ben bana güvenin diyor. Bu yol, bu güzergahta su kuyuları ne kadar, nerede, ne kadar suyumuz kaldı, hayvanlarımızın sulanması, <clears throat> ne zaman orada oluruz, bu suyumuz ne kadar yeter, nasıl kullanırız, ben bunların tamamını size eminim, bilirim, size söylerim diyor. Geliyorlar, geliyorlar ama ve lakin sularının tam bittiği noktada kavuşmayı ümit ettikleri su kuyusuna geliyorlar ki suyu bitmiş, kuyunun suyu çekilmiş. Yolcular yorgun, susuz, hayvanlar yorgun, susuz. <clears throat> Kervancı başı umutsuz, kervancı başı mutsuz. Dur gitme kervancı başı, burası ıssız dağ başı. Ya. Beyazıt Bestami Hazretlerine koştular sofiler. Dediler ki kurban olduğum kuyunun suyu çekilmiş, kervancı yapacak bir şeyimiz yok diyor. Ben buranın sulu olduğundan emindim ama ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum diyor. Bize himmet et kurban diyorlar. İşimiz zor. Susadık. Beyazıt Bestami Hazretleri bir kenara, bir tenhaya çekiliyor. Dualar ediyor, secdelere kapanıyor, zikrullah ile meşgulken kuyunun suyu harekete geçiyor, dolmaya başlıyor. Mübarek diyor ki, yanınıza su almayın, için, yıkanın, hayvanlarınızı sulayın, benim talimatımı bekleyin diyor. Kuyu ağzına kadar doluyor, sularını içiyorlar falan, yıkanıyorlar, o keyif ediyorlar, oynuyorlar, eğleniyorlar. Bu arada hayvanlarını suluyorlar. Aman Allah'ım aman. Birden suyun, kuyunun suyu çekiliyor.
Ne olduğunu anlamıyorlar. Diyorlar ki kurban olduğum büyüğümüz, kuyunun suyu çekildi. Siz e, sadece eğlen, eğlenin için dediniz. Biz de kapları doldurmadık. Beyazıt Bestami Hazretleri diyor ki olamaz. Allah Allah. Kurban yok, kuyuda su yok diyorlar. Beyazıt Bestami Hazretleri kuyunun başına geliyor, sofilerini topluyor. Ben size buradan su almayın dedim. İçinizden, kuyudan yolculuk için su alan birisi var mı diyor. Bir sofi ileri çıkıyor, diyor ki kurban olduğum, işimi garantiye alayım dedim, emrinizi çiğnedim. Ne olur ne olmaz dedim. Daha içmeden kendim atıma içirmeden önce kırbamı doldurdum diyor. Dök onu çabuk kuyuya diyor. Kuyuya suyu döküyor. Kuyunun suyu tekrar yürüyor. Doluyor ağzına kadar ve eğleniyorlar. Şimdi doldurun diyor. Herkes dolduruyor. Yola devam ediyorlar. Sözü dinlenen, rica etmeyi bilen birisi yanaşıyor. Ne oldu kurban diyor yani. Suya ne oldu? Diyor ki hırs, tamah öyle bir şeydir ki karıştığı, katıldığı yeri kurutur, çürütür, eritir, bitirir diyor. Hırs ve tamah. Bu kardeşiniz farkında olmadan bencillik yaptı. Bencillik. Ya suyu doldurdu önce, talimatı çiğnedi, garantiye aldı, güven, bak burada yoktu su yani. İtimat, güveni askıya aldı ve kardeşlerinden kendini tercih etti. Ve bütün bunlar tevhid ilmine ters. Tevhid ilmine ters. İşte tevhid böyle bir şey. Biz yaşadığımız hayat içerisinde önce, önce kardeşim, önce iman, önce Önce ihlas, önce teslimiyet, önce samimiyet, bütün bunları halletmemiz lazım. Bunu becerir, başarırsak o zaman biz de bahsedilen, anılan tevhid ehlinden olmak ve bu işin hakkını vermişlikle şerefleneceğiz hocam.